Gel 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 gel. Vay kurban olurum sizi yaradana. Gel. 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 Dur şimdi bakayım dur. Aman frensizlerim benim, frensizlerim. Abo aman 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 Yasin amcanız ne getirmiş bakın size. Yasin amcanız ne getirmiş, kurban olurum sizi yaradana. Gel gel gel. Küçüğüm gel gel. Gel sen şurada ye. Şurada ye şurada. Ha ha ha. Acıkmışlar, acıkmışlar. Annesizlerim benim. Annesizlerim. Kurban olurum sizi yaradana. Özlemişler Yasin amcalarını. Dün gelemedik. Ee, yetişmiyor arkadaşlar maalesef hani. Ee, burası yüz on yüz yirmi kilometre arkadaşlar bize. Ee, Kırşehir'den sonra biz elli kilometre daha geliyoruz. Kırşehir bize altmış altmış beş kilometre. <coughs> Gerisini siz düşünün. <laughs> Anneleriyim ben bunların. Ana kurban olduklarım. <laughs> Yok ben yapmadım. Ben yapmadım. Sen bana bakma. Ben yapmadım. Ha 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 oraya ha hücum et. Hı. Anneler olsaydı bunlar ne kadar yalayacaktı. Hepsinin üzeri diken. <laughs> Lan ne kadar acıkmışsınız lan. <laughs> Oh. <laughs> Yok mu yer kalmadı. Yer kalmadı yer. Yer kalmadı. Hı. <laughs> Rabbim hiçbir canlıyı açlıkla imtihan etmesin. Bir de anneleri olsaydı. Bak gidiyor bak. Bak bak. Nereye gidiyor? Yuvaya. Bak. Abo. Çişe hazırlanıyor. Bak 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 bak. Bak. Şimdi oraya oturur çişi yapar bak. Vay yantiri vay. Vay yantiri vay. İnan çok sürmez bak. <laughs> Bak çok sürmez dedi bak. Gördün mü? <laughs> Ne oldu? Abo ne ayıp ne ayıp. Abo. Kimse görmesin.